Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda dostlarım Çan Çin Çon sürümündeyiz. Çin sürümü Clash of Clans'a giriş yaptık. Öncelikle Sami kardeşim yine teşekkürler. Bu arada arka planda az önce konuşmayı duymuşsunuzdur. Sami'cim hoş geldin, nasılsın, iyi misin?
Hoş buldum abi. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Gençler, Sami Çincisi var. Kendisi Uygur Türk'ü, Çince de biliyor. Çin sürümüne girmemde yardımcı bayağı oldu. Çünkü bizimki gibi değil arkadaşlar. Google Play'den falan indirilmiyor. Birkaç şey var. Bir uygulama var. Uygulama üzerinden giriş yapmayı sağlıyor falan. Böyle biraz komplike işlerden dolayı Sami bayağı yardımcı oldu. Hatta onun hesabındayım şu an. Gençler, çok ilginç şeyler gelmiş. Onu bir baştan göstermek istiyorum. Keşke bize de gelse ya. Ben çok kıskanıyorum bu Çin sürümünü. Çok güzel şeyler var. Gerek paketlerin ucuzluğu mu diyeceksiniz. Gerek şu sağ üstte, şu an tam kafamın üstündedir büyük ihtimalle. Birkaç şey gelmiş. Tam elmasın altında da zaten var. Bu yeni geldi. Bunu zaten sabahtan beri Sami'yle konuştuk. Ne olduğunu tercüme etmeye çalıştık. Bir de burada ekstra şeyler var dostlar. Bunları da göstereceğim. Aynı zamanda burada altın biletin gelişmiş hali var dostlar. Şuradaki altın biletin gelişmiş halini de aktaracağım böyle. En çok beğendiğiniz hangisi olacak yorumlar kısmına yazın. Bu arada dostlar şunu da bilgisini vereyim. Köy inceleme videosu gelecek, merak etmeyin. Çekemememin sebebi de köy inceleme videolarında kullanmış olduğum bir rastgele yorum seçici program var ya. O program çalışmıyor. Sadece o program değil. Hiçbir rastgele yorum seçici program çalışmıyor. Sebebi ise YouTube. YouTube şu an yorumları almayı engelledi. Zaten site sahibiyle de artık kanka olduk. Sürekli soruyorum site çözüldü mü diye. Hala çözülmedi. Ne zaman orası çözülürse söz iki tane atacağım ya. Bir haftada iki tane atacağım. <laughs> Normalde ayda bir iki atıyorum da haftada iki tane atacağım. Telafi etmek için. Bu açıklamayı da yaptığımıza göre hadi bakalım. Şimdi ilk nereden başlayalım? Global chat'ten mi başlayayım Sami? Nereden başlayayım? Altın biletten mi başlayayım? Sağ üstten mi başlayayım? Sen söyle.
Altın biletten başlayalım abi ya.
Tamam, ilk başta altın biletten başlayalım gençler. Şimdi burada normal bir altın bilet var, tamam mı? 30 yen, 30 yuan mıydı? Yuan'dı galiba Sami.
Evet, Yuan abi.
30 yuan kaç para ediyor şu an? Gençler 30 Çin yuanı yaklaşık 115 lira ediyor. Yani altın biletleri 115 TL. Evet. Şimdi bu 115 TL onların fiyatlandırması değil. Bu Tencent'in fiyatlandırması. Bilmeyenler için Supercell Tencent, yani PUBG'nin sahibine satıldı. Yani Tencent şu an dünyanın bir numaralı en güçlü, en değerli oyun firması dostlar. Supercell'in de yarısını satın aldı. Bunu da bilgilendireyim. Şimdi bu fiyatları Supercell belirlemiyor. Tencent firması, Tencent bölümü belirliyor. Şimdi 115 lira altın biletleri var. Bir de ekstra iki katı fiyatında 60 yuan, yani yaklaşık 230 lira gibi bir fiyatı var. 230 liraya da altın biletin gelişmiş hali var. Ne var içinde? Bak zaten sağ üstte yazıyor. Burada arkadaşlar artık Çincem de oldu. <laughs> Çincem de var. Burada diyor ki 1200 altın bileti puanı. Sami yanlış bir şey söylersen mutlaka müdahale et. 1200 nereye kadar geliyor? Aham da buraya kadar falan geliyor arkadaşlar. Doğru mudur? Aynen buraya kadar geliyor.
Buraya kadar 1200 puan veriyor. Ekstra sana sezon boyunca bir tane inşaatçı veriyor. Yani senin 6 inşaatçın varsa 7. inşaatçı oluyor. Bizdeki Goblin inşaatçı gibi. Ama bu onlarda sürekli var. Her ay yenileniyor 7. inşaatçıları. Bir de şu en üstte ne yazıyor sarının altında?
Altın bilet de açılıyor.
Ha, altın bilet de açılıyor arkadaşlar. Şöyle üstteki altın bilet de açılıyor.
Evet.
Bu arada ortadaki Wi-Fi işaretine gözünüz takılmasın. O sürekli çıkıp çıkıp duruyor. Yani buradan Çin'e bağlanıyoruz. Normal yani. Arada gidiyor, arada geliyor. Onun dışında başka bir şey var mı? Hani ekstra. Şu sarı şey ne?
O sınırlı diyor ama yani önümüzdeki ay falan bunlar
Ama bence bu birkaç ay önce de ben bunu görmüştüm Sami ya. Sanki daha önce de bu vardı. Belki içerik falan değişiyordur o. Ya da çok kısa süreliğine de gelmiş olabilir bu arada arkadaşlar.
olabilir.
Bilgilendireyim. Yani 60-220 liraya düşünseniz 7. inşaatçınız geliyor. 1200 puan. Bir de altın bileti açıyorsunuz. Bence çok ucuz. Keşke bize de böyle bir şey gelse. Kıskandım bak ha, onu baştan söyleyeyim Sami. Onun dışında başka bir şey var mı? Altın bilet zaten aynı, hiç değişmemiş. Bazı tasarımsal değişiklikler de var. Ona da geçeceğim. Şimdi Global Chat'e de gelelim. Global Chat niye bize gelmedi arkadaşlar? Global Chat burada da kalktı garip bir şekilde ama diyorum bakın. Şurada arkadaşlar Global Chat'in mesaj yazma kısmı var ya, bu düdük. Bu düdük hala burada. Bu düdük sayesinde biz Global Chat'e mesajlarımızı iletebiliyorduk. Bunu kaldırdılar ancak bu düdük hala burada. Belki tekrar geri getirebilirler. Etkinlik vardı diye mi getirdiler onu da bilmiyorum. Hani sıkı takip etmedim buradan. O yüzden aktarabileceğim bilgiler bunlar arkadaşlar. Düdük duruyorsa büyük ihtimal bence yine gelir Sami ya. Sence?
Bence de gelebilir yani. Neden olmasın?
Bence de. Bak bir de burada arkadaşlar inşaatçı iksirinin tasarımı değişmiş. Burada inşaatçı iksirinin böyle birazcık daha kare kutu gibi bir tasarımı var arkadaşlar. Tasarım değişikliklerden bir tanesi bu. Bir tanesi de dostlar şöyle göstereyim. Bak buradaki duvar yıkıcının tasarımı komple değişmiş. Bakın dikkat ederseniz birazcık da robot şövalye kostümü giydirmişler gibi. Sadece burada değil. Buradaki balonda da aynı keza. Bakın balona dikkat edin. Balonda da birazcık tasarım değişikliği var. Onun dışında başka nerede vardı? Şurada bir dakika. Ejder Binici'de de var dostlar. Ejder Binici'ye bakın. İskeleti komple farklı. Aynı keza Cadı'da da var dostlar. Cadı'nın iskeleti yine değişmiş. Burada garip bir şey var. Büyük ihtimal Cadılar Bayramı etkinliğine bir gönderme mi? Yoksa başka bir şey mi bilmiyorum. Başka bir şey var mı? Diğer hepsi aynı yani. Evet. Diğer tüm karakterler aynı arkadaşlar.
Bir de iskelet büyüsündeki iskeletler de değişmiş olabilir abi.
Değişmiş. Bir deneriz onu da. De klana giremiyorum ya. Şurada klan kısmı açıldı. <laughs> Vallahi açıldı.
Evet.
Şöyle bir rastgele bir klana girelim arkadaşlar. Şöyle bir rastgele klana girdik. Aktif kimse yokmuş ya. Mücadele isteyecektim.
Aktif çok az abi ya Çin'de şu an.
Çok mu az?
Evet. Eskisi kadar çok yok yani. Global kadar.
Globalde çok aktif oyuncu var arkadaşlar. İnanılmaz. Gençler iskelet büyülerini kendimiz deneyelim. Yeşil renkli burada. Bizde kırmızı biliyorsunuz iskelet büyüleri. Şurada kendimiz deneyelim. Sadece bir atacağım. Yapısı değişmiş dediğine <laughs> göre. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir buraya yollayalım.
Ha, bunlar şey ya. Biraz daha kafalı. Yoksa aynı mı lan? Yok yok, değişmiş arkadaşlar. Değişmiş değişmiş eminim. Birazcık daha iskelet yapısından sanki o fotoğraftaki yapıya dönüşmüş arkadaşlar. Sanki bir şövalye movalye giydirmişler gibi. Bir tane daha gönder. İskelet büyüsünü. Aynen ona dönüşmüş ama ikinci darbede kalkanını ve miğferini kaybettiği zaman normal eski haline dönüyor ha. Onu da belirteyim arkadaşlar. Şöyle bir tane daha gönder. Elimden geldikçe yakınlaştırmaya çalışmışımdır. En fazla bu kadar yakınlaşıyor çünkü. Bu da değişiklikler arasında. Ne değişmiş? Cadı, bombacı, balon, ejder binici ve bu. Şimdi altın biletten bahsettik. Onun dışında değişen birliklerden bahsettik. Gelelim buraya. Şimdi bu ne arkadaşlar biliyor musunuz? Bu otomatik yükseltme için gerekli kuponlar. Evet, aynı bu şekilde kupon arkadaşlar. Bu kuponlar sayesinde ne yapıyorsunuz? Köyünüzü otomatik geliştiriyorsunuz. Otomatikman yükseltiyorsunuz. Nasıl mı oluyor? Hemen anlatayım. Şimdi burada fiyatlar zaten çok ucuz, onu baştan belirteyim. Şimdi şu aşağıda hemen onun altında bir tane buton var arkadaşlar. Bu kısım var. Bu kısımda diyor ki bunu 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 anlatıyor. Çince çeviremeyiz. Diyor ki sen belediye binası 10'da işte birliklerini, askerlerini, kahramanlarını, laboratuvarını 2863 kupon karşılığında yükseltebilirsin. Tamam diyorum, okey. Bir de burada arkadaşlar bu kuponları kullandıktan sonra diyor ki siz köyün tasarımını da değiştirmek istiyor musunuz? Bunu da dahil etmek istiyor musun? Burada yaklaşık 8-9 tane köy tasarımı da var. Açılsa tabii. Açılacak mı? Ha, açıldı bak. Şurada 1, 2, şöyle kaydır 3. Böyle değişik değişik tasarımlar var. Bu tasarımları da arkadaşlar seçebiliyorsunuz. Rastgele bir tane seçelim mesela. Buradan tıklayalım. Ortadakini seçeceğim. Ve burada Sami ne yazıyor?
Etkinleştirilsin mi diyor.
Etkin.
Etkinleştirilecek diyor yani. Yükselttikten sonra bu etkinleştirilecek diyor.
Tamam, bunu tıklıyorum. Okey diyorum. Bakayım ne olacak. Şu Wi-Fi işareti bir çıkmasa var ya mükemmel olacak da. Heh, bakın arkadaşlar şurada değişik değişik tasarımlar var. İstediğinizi seçebiliyorsunuz. Şöyle biraz daha kaydır. Köy tasarımı yapma derdine de son vallahi. Güzel işmiş, ben beğendim arkadaşlar. Şöyle bir tane daha kaydır. Şimdi soldaki ne, sağdaki ne Sami butonlardan?
Soldaki bir önceki seviyeye dön diyor. Sağdaki de bu olsun diyor yani. Bu düzen olsun diyor.
Anladım, tamam. Bak bu güzel, bu olsun diyorum. 2863 madalya verelim mi? Tabi verirsek bizim kuponumuz olmadığı için diyecek ki git kupon satın al. O yüzden alamıyoruz ama bu şekilde yükseltme yapıyor. Bir aynı zamanda arkadaşlar Sami orayı nasıl, nereden açmıştık bu? Bir yer vardı ya. Bir yere açmıştık. Burası mıydı? Ha, diyor ki bak bunların hepsini 12. seviyeden 13. seviyeye 3 tane top, 4 tane havanı da 7. seviyeden 8. seviyeye, artık Çincem de var.
5 tane okçu kulesini 12. seviyeden 13. seviyeye, 3 tane ekstra bir top daha var. 11. seviyeden 13. seviyeye, yani son seviye oluyor arkadaşlar sizin belediye binanız için. Onun dışında bombalar. Onun dışında burada ne var? Ne bu? Büyücü kulesi, askerler var. Aynı keza büyüler var. Bunların hepsini diyor ki bitireceğim, maxlayacağım. Ama 2863 madalya karşılığında. Tamam dediğim zaman tabi bitiremiyoruz da niye? Çünkü madalya şeyimiz yok, kuponumuz yok. Ha bu arada bakın adamların paketleri o kadar ucuz ki ücretsiz 3 tane bakın hızlandırma iksiri veriyor. Hemen bunu alalım arkadaşlar. Bunu bedava alabiliyoruz. Çünkü solda bedava satın aldın diyor teklifi. 3 tane bildiğin araştırma iksiri verdi. Pardon, kışla hızlandırma iksiri verdi. Yanlış olmasın. Bundan verdi. Bak 8'e 5 yazıyor. 5 tane zaten Sami'nin hesapta vardı. 3 tane de aldık. 8 tane oldu. Ya örnek veriyorum burada arkadaşlar 128 yuana 15 kat değerinde bir teklif, tamam mı? 3 tane altın ürünü veriyor. 1 iksir ürünü, 4 tane her şeyin kitabı, bir tane büyük kitabı, 4 tane inşaatçı kitabı ve 9 tane inşaatçı iksiri veriyor. Hızlandırma iksiri veriyor. Ama burada 20 x olan var, 6 yuan. Ne kadar ediyordu 6 yuan? Arkadaşlar bu teklif 23 liraymış. Yani bir kahraman kitabı var. 2 tane 5 seviye kahramanlarınıza level ekleyen iksirden var. Araştırma iksiri var 2 tane. Bir tane de inşaatçı hızlandırma iksiri var. Gayet güzel bence. 23 liraydı sanırsam. 23 lira. Fena değil. Ama bence onun yerine sağdaki kitap daha iyi. Kitaplı 3 tane inşaatçı kitabı var. Bir tane altın ürünü var. 33 ile çarparsak 90 100 lira gibi bir fiyatı var arkadaşlar. Paketleri gördükçe Sami içim gidiyor ya. Burada bir de ekstra arkadaşlar madalyadan alınan şeylere baktım. Biliyorsunuz burada arka plan var, şey var. Bunlara da baktım. Aynı fiyatlar aynı, herhangi bir şey yok. Ama diyecektim ki acaba ön izlemesi var mı? Varmış, tamam. 2400'müş. Burada da bunlar ucuz olsaydı var ya artık isyan çıkaracaktım. Sizce bizim globale de şuradaki otomatik yükseltme olan şey gelmeli mi? Bence gelmeli arkadaşlar. Ama bu sefer de çok pay to win olur ya. Aşırı pay to win olur arkadaşlar. Parayı veren hesabı fuller. Ama fiyatlar bu kadar ucuz olmaz, onu da belirteyim. Buraya göre ucuz. Globale göre çok pahalı olurdu büyük ihtimalle. Yani hiç olmasa bile bu gelsin ya. Bak bu gelsin aga. Zaten altın bilet alan alıyor. Bir de altın bilet aldığı için altın bilet plus diye bir şey çıkartırsın. Altın bilet plus'tan ya da premium'dan. Burada almak isteyen iki kat daha para verir ve şuradaki altın bileti alır. 7. inşaatçımız olmuş olur lan. Çok iyi olur hani. Olması gerekiyor. Bak şurada Çin sürümündeki arka planlar falan yok. Sadece kostümler var. Arka planları satışa koymamışlar. Burada herhangi bir şey yok. Tamam. Paketler var. Okey. Burada ilk başta bilet satıyorlar. Biletleri. Aa, biletleri bir de elmasa mı çevirebiliyorsun? 80'e 60'a çeviriyorsun. 6. Bu nasıl saçma bir şey lan?
Ha. Yani adamlar bilet satıyor. Bileti de istersen elmasa çevirtebiliyorsun. Okey, şimdi anladım. Burada tabii ganimet de alıyorsun. O anladım. Okey. Başka bir şey var mı? Başka da bir şey yok. Bir saldırı yapmak istiyorum. Bir çan çin çonlara saldıralım. Rakipler bakalım nasıl olacak? Nasıl çıkacak? Aynı ya, herhangi bir değişiklik yok. Bak bunun ganimeti de iyiymiş ya Sami. Hadi yine iyisin. Sana güzel bir <laughs> ölü köy buldum. Buna dalacağım. Şimdi şöyle bir dalsak. Şurayı buraya gönder. Şurayı buraya gönder. Kraliçeyi buradan yollayalım. Şifacıları salla arkasına. Güzel, ekranda hemen daha fazla birlik gönderemezsin yazısı çıktı Çince. İki tane buradan göndereceğim. Açar herhalde o duvarı. Bu arada bizim kraliçe ölüyormuş bu arada. Şu duvar kesinlikle açılması lazım. Süper. Sol taraftan da askerlerimiz yardırıyor. Kralı da buradan göndereceğim ama benim şey bitti ya. Duvar yıkıcı sayını azmış bak Sami. Şuradan hemen gönderelim. Şuradan madencileri. Hepsini yolla. Büyücüleri gönder. Şimdi ayrıyetten bir öfke büyüsü. Güzel. Şifacılar binicilerin arkasına gelse mükemmel olacak bu arada, onu da söyleyeyim. Ekran sarsıntısı da açıkmış. Onu da kapatmamız lazım. Aynı zamanda şu noktaya bir şifa atarsam güzel olur. Askerler en azından birazcık şifalanmış olacak. Bir öfke büyüsünden destekleyelim. Hem belediye binası yıkılacak. <laughs> Gayet güzel. Ekstra şu noktaya bir şifacı daha atacağım. Şifa büyüsü atacağım. Onun dışında başka da bir şey yok. Laboratuvarın rengi bana bir garip geldi ya nedense. Çok mu kırmızı lan burada? Zehrimizi kralın üstüne atalım. Şifayı buraya gönder. Aynı zamanda dondurmamızı da buraya yolladıktan sonra kral ve kraliçenin de özelliğine basıyorum arkadaşlar. Tertemiz 700 bin almış olduk. Sanki burada ganimetler daha az veriyormuş gibi geldi ya. Benim çünkü köy binası 10 dünkü videomda arkadaşlar çıkan rakipler çok daha güzel ganimetler veriyordu. 800, 900, 1 milyon gördüm ya. Hani çok daha bence iyiydi ganimet konusunda. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Ekşi iksir, mutant asker muhabbeti burada yok arkadaşlar. Bilmiyorum, Cadılar Bayramı'nı kutlamıyormuş çan çin çonlarımız. O yüzden bilgilendireyim dedim. Başka da bir şey yok zaten. Lige de yerleştirmiş olduk Sami'yi. Buradaki liglerin yanında arkadaşlar bizde Roman rakamlarıyla 1, 2, 3, 4 falan yazıyor ya. Burada sayıyla yazıyor arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Arka plan var mı? Arka planları da yok. Tamam. Zaten şu an ekleyebileceklerim bunlar arkadaşlar. Aynen. Bak bu arka plan varmış. Bunlar satılıyor. Kostüm de satılıyor. Şurayı yeni gördüm çünkü. Başka bir şey var mı? Bir de bir gün 18 saat sonra da lig başlayacak. Klan Savaşı Ligi. Aynı zamanda başlıyor arkadaşlar. Başka da lan yine nereye tıkladım? Ha, şeyi göstereyim ya. Neredeydi o? Bir dakika. Gençler bir de işte şöyle bir şey göstereyim. Adamlardaki sisteme bak bak. Şurada herhalde bu ne, köy etiketi mi oluyor Sami? Ne diyor burada?
Köy etiketi değil abi. O üstteki o kod işte bizim hediye kodumuz gibi. Mesela rastgele bir yerden aldık diyelim bir kodu mesela altın bilet kodu gibi düşün.
Ha. Hı hı.
Onu hemen üste yapıştırıyoruz böyle.
Anladım. Ve bize arkadaşlar kostümse kostüm, işte ne bileyim altın biletse altın bilet, ganimetse ganimet, kitapsa kitap, artık neyse veriyor. Zaten arka planda da Clash of Clans karakterlerini görüyorsunuz. Bu Clash of Clans'ın bir sistemi arkadaşlar. Bizde böyle bir şey yok mesela. Bak bunun da gelmesini isterdim. Altın biletin gelmesini isterdim. Otomatik yükseltme belki gelmese de olur, okey, ama bunlar gelse güzel. Bir de fiyatlar, paket fiyatları bizimki gibi olsa keşke. Yok, onlarınki bizimki gibi olsa. Çok güzel olurdu ya. Mükemmel olurdu. Onun dışında başka da bir şey yok. Göstereceklerim bu kadar Çin sürümünde. Yani atladığım bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Şu an her şeyi gösterdim diye umuyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sami'ye de çok teşekkürler. Ben ısrar ettim videoya gelsin, bir selam versin bir arkadaşımıza. Sami, herkese merhaba arkadaşlar. Nasıl deniyordu Çince?
Ha, o nizici şey yapmana gerek yok abi. Nizici sen kendine iyi bak demek çünkü. O yüzden çoğunluk olacağı için Çingda Jiao Gu Haozici. Mesela kendinize iyi bakın diye çoğulluk demiş oluyorum.
Ha, tamam, bunu dememiz yeterli o zaman. Tekrar söyle.
Da Jiao Gu Haozici.
İşte dediğinden arkadaşlar. Çao, ca, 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 çan, çin, çon. Neyse o zaman kapanış yapıyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Adios amigo. Bye bye.